İnsanı derde ve günaha sokan hastalıklardan biri de beğenilme hastalığıdır. Her güzel işin ve her yapılan güzel işin ve her güzelin bir kibri, bir sıkıntısı, bir hastalığı vardır. Beğenilme arzusu için yapılan sanatkarlıklar, kadınların süslenmesi, ustanın işini yapması, beğenilmek için alınan elbise, araba, bunların hepsi içinde kibir, kibirle beraber de şirk saklıdır. Allah-u Teala bilip bilmeden işlediğimiz şirklerden, günahlardan bizi muhafaza eylesin, affeylesin, bir daha yapmamayı nasip eylesin. Şimdi bir sanatkar işini yapıyor, ustalığını yapıyor. Lakin yaptığı ustalığı beğenilsin ve övülsün diye yapıyor. Gerçekten çok güzel ustalık yapıyor, sanatkarlık yapıyor, beğenilsin diye yapıyor, desinler diye yapıyor. Ve gerçekten beğeniliyor, övülüyor, ayakta tutuluyor, el üstünde tutuluyor. Bu ona öyle bir gizli kibir ve öyle bir hal oluşturuyor ki ondan sonra o halden kurtulamıyor. Beğensinler diye yapılan bir işin kıymeti kalmıyor, benlik oluşuyor, benlikle beraber de kendini helak oluşturuyor. Helak olmasına sebep oluyor. Benim ustalığımın üzerine bir ustalık yok. Benim sanatkarlığımın üzerine bir sanatkarlık yok. Ben şöyle iş yaparım, böyle yaparım diyor. Benlik giriyor, beğenilme giriyor, beğenilsin diye yapıyor. Lakin burada bir mümin sanatkarlığını ve ustalığını beğenilsin diye değil, iyi hizmet versin, faydalı olsun, insanlığı ayakta tutsun, yaptığı işi de kazandığı paranın hakkını versin diye yapılması gerekiyor. Beğenilsin diye yapılan işlerin sonu helaka, günaha, kibre, şeytana kapılmaya sebep oluyor. Elbiseler de böyledir. Her güzelin bir kibri vardır. Kadının, erkeğin, giydiği elbisenin, bindiği arabanın. Güzel şey düşkünü olmaktan çok, güzel şey düşkünü olmaktan çok veya beğenilme arzusundan çok takdir edilme, saygı görme ve sana bir hitapta bulunduğu zaman Rabbim bilir, Rabbim ne eylerse güzel eyler, bu Rabbimin güzelliğidir deyip Rabbimin güzelliğini tesbih edip ona şükretmek gerekiyor.
Bakıyorsun, bakıyorsun bir elbise giyiyorsun. Böyle sallana sallana geziyorsun. Neden? Seni beğensinler, fark etsinler diye. Ortaya çıkmaya çalışıyorsun. Hani biz ne demiştik canlar? Yok olmadan var olamazsın. Ha, bu dünyada yaşayıp da dünya nefsi ve arzularından uzaklaşan, dünya ve nefsi arzularından uzaklaştıktan sonra, yani dünyayı geride bırakıp da yok olan neyde var olurmuş? Rabbimde. Rabbimin cemalinde, Rabbimin nurunda, Rabbimin ilminde, Rabbimin aşkında, Rabbimin muhabbetinde değil mi? Ya. Ondan dolayı beğenilme halinden ne sanatınızda, ne işinizde, ne gücünüzde, ne giydiğinizde, ne bindiğinizde, ne süsünüzde beğenilme için yapmayın. Desinler diye yapmayın. Ya hocam iyi giyinsek şimdi nasıl olacak, insanlar beğeniyor. Müslüman iyi giyinir. Müslüman iyi konuşur. Müslüman temiz kokar. Sen Müslüman olduğun için bütün güzellikleri sahiplenip Allah-u Teala'nın üzerinde. Allah-u Teala'nın sana vermiş olduğu, üzerine hikmetle vermiş olduğu o güzellikleri Rabbimin bir hediyesi ve ikramı diye taşırsan ve Müslüman olduğun için taşırsan, Müslümanlık özelliklerini ortaya Allah'ın çıkartmasına izin verirsen o benlikten uzak, kibirden uzak olur. Lakin sen kendi özelliklerini ve kendini benliğinle beraber insanların önüne koyarsan, benim ilmim böyle, benim sanatım böyle, benim arabam böyle, benim mesleğim böyle, benim kadınlığım böyle, benim erkekliğim böyle, benim yakışıklılığım böyle, benim güzelliğim böyle. O zaman sen şeytanın ve dünyanın temsilcisi ve teslimatçısı olursun. Ama bir insan yakışıklılığından değil de Müslüman güzelliğiyle övünürse, Allah'ın cemalinin ona yansıması, Rabbim Celle Celaluhu'nun onda yansıması, ondaki takva, ilim, amel, yapılan zikirler, namazlar, kazandığı parayla vermiş olduğu hayırlar, hepsi ona daha bir güzel gelir, daha bir güzel ona gelir. Ona gelen güzellik daha iyi yansır ve yansıdığında da Allah-u Teala onu gören insanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne diyor? Bir Müslüman görüldüğü zaman Allah aklına gelecek Celle Celaluhu. İşte sen de o zaman o güzel huylarından Allah'ı aklına getirmeyi, insanların Allah'ı Teala hatırlamasına sebep olursun. Eğer bir kişi senin kıldığın namazda, yaptığın zikirde, yaptığın işte ve giydiğin arabada, bir giydiğin elbisede, bindiğin arabada Allah'ı hatırlamıyorsa suç sendedir. Sen dünyalık için giymişsin, desinler için giymişsindir. Ve yaşamışındır, tesbih etsinler diye zikretmişindir. Beni çok zikrediyor zannetsinler, namaz kılıyor zannetsinler, beni övsünler, şeyhim övsün, pirim övsün, derviş kardeşim övsün diye yapmışındır. Ondan dolayı sana bakıldığı zaman Allah aklına gelmiyor, ya şehvet uyanıyor ya şehvet uyandırıyordur. Hangi şehvet? Sadece belden aşağı şehvet değil, dünya arzusu, dünya isteği. Ya benim de şöyle bir arabam olsun, gezeyim de müziği takayım, çakır çakır müzik çalayım. Ya da benim de böyle sanatım olsun da böyle bir para kazanayım var ya bu sanattan, uf Miami'de tatil yapayım.
Genellikle bizimkiler Mars ister de Miami'de tatil yapayım. Ama öyle bir mümin ol ki ya baksana şöyle bir namaz kılsam da ben de bir Rabbime böyle bir huzurunda bir feyiz alabilsem, bir onun cemaline yakın olabilsem, onun nuruna yakın olabilsem dedirttirmek var. Ya şöyle bir sanat yapayım, böyle bir sanatım olmadı, böyle bir para kazanamadım da bak ne kadar güzel kazandı, paylan, hayır yapıyor, ibadet yapıyor, amel yapıyor, milletin duasını alıyor dedirttirmek var. Ya şöyle bir iyi araba bizde de olsa da biz de bir hizmet etsek, arkasına kitap doldursak, kedi maması doldursak, köpek maması doldursak, her neyse. Dağıtsak, insanlara faydalı olsak, dağa taşa gidebilsek, gidemiyoruz bir yere. Kaldık burada dedirttirmek var. Ya da giydiği kıyafete, ya şuna bak, ne kadar güzel Müslüman, ne kadar temiz kokuyor, ne kadar güzel, Allah Teala nasıl ikram etmiş, bak nasıl onun üzerine yakışıyor dedirttirmek var. Eğer bunları dedirttiremiyorsak ameller niyetlerde saklıdır. Niyetler olmazsa ameller olmaz. Eğer senin niyetin salih olmaz, senin niyetin düzgün olmaz, senin niyetin Allahu Teala'nın rızası kemali içerisinde olmaz ise senin amelin üzerine yakışmayan bir elbise, giydiğin elbise senin Rabbimi hatırlatmayan bir elbise. Yaptığın iş senin Allah Teala'nın ya ne kadar da düzgün bir insan, ne kadar da bir iyi bir Müslüman, ne kadar da iyi bir sanatkar deme dedirttirmemene sebep olur. Dedirttirmemene sebep olur. Kadınlar kasılarak gezmeyin, güzelliklerinizi saklayın. Sizin o güzellikleriniz başkasını cehenneme soktuğu gibi sizi daha beter cehenneme sokacak. Çünkü beğenilme duygusu. Yakışıklı erkekler de aynı. Beni bu kadar kadın beğeniyor, bu kadar kız beğeniyor. Seni ateş de beğeniyor, ateş. Ateş de beğeniyor. Çünkü o kadınların, o güzel kadınların, o kızların görmesi senin ateşi beğenmesi, seni cehenneme davet etmesidir. Seni cehennem kendine davet ediyor. Sen farkında değilsin. Senin imanınla, senin İslam'ınla, senin şeriatinle, senin Allah sevginle, doğruluğundan, dürüstlüğünden, elinden, belinden, dilinden emin olunmandan sen övül. O zaman seni cennet çağırıyordur, cennet çağırıyordur. Seni cennetteki nur çağırıyordur. Nurun içindeki nur, nurun içindeki bereket seni çağırıyordur. Kadınlar da aynı. Ya vallahi bir yerden bir geçerim, bir erkek bana bakar ki aklın hayalin durur. Ya bakacak bakacak sana. Cehennem de sana öyle bakacak. Siz o topuklu ayakkabıları giymeye devam edin. Deve hargucu gibi, horgucu gibi o kafalarınızı yapmaya devam edin.
Size cehennem de öyle bakacak. Çok güzel bakacak. Unutmayın, her bakan erkek seni cehenneme davet ediyor. Ustalık da böyledir. Ya öyle bir usta ki, öyle bir usta. Ya ben öyle işimi yaparım ki mükemmel yaparım. Sen bir halt yapamazsın sana Allah onu nasip etmediyse. Çünkü Allah sana usta olma, sanatkar olmayı üfledi. Nurunla beraber bedenine. Allah Teala nasip etmezse biz ne yapabiliriz? Rabbim bu güzelliği onun, çünkü Allah Teala'nın eşi benzeri yoktur. En büyük sanatkar, en büyük varlık da demeyelim, varlık da diyemeyiz yani. Öyle bir nurdur ki adı benzeri, eşi benzeri yoktur. Başı sonu yoktur. Hangi neyle hitap edeceğimizi de bilemeyiz mübareğe. O yüzden dilimizi damağımıza dayarız, sadece onu rabıta yaparız. Onun sende nasıl insan Allah Teala yarattıysa, burnuyla, yüzüyle, şekliyle, bedeniyle, boyuyla, posuyla, bütün her şey, organları, damarları, eli, ayağı, gözü, her şeyi birbiriyle orantılı yarattıysa Allah, onun sanatından sana işlemiş. Sen burada Allah'a şükretmekten çok kendinden niye övünüyorsun? Sen kimsin? İşte tasavvuf ehli, tasavvuf ehliyle, tarikat ehliyle, tarikat yol demektir, tasavvuf anlamındadır. Yani yaşayanlar avam. Yani sadece namazı din bilmiş, camiye gidip gelmeyi din bilmiş, Kur'an-ı Kerim'i okumayı Arapçasından din bilmiş, yaşamayı unutmuş ya da Kur'an-ı Kerim'den kendine bir meslek çıkartmamış. Yani kendine bir amaç çıkartmamış. Kur'an-ı Kerim'den neden yaratıldığını, niçin yaratıldığını bilmemiş veya bir derdi çilesi olmayan, yani Allah-u Teala'ya ulaşmaya derdi olmayan, Rabbime ulaşıp rızasını kazanmaya derdi olmayan, kulluk derdi olmayan, ümmet olma derdi olmayan kişiler bunların hesabını yapamıyorlar. İşte tasavvuf ehli ondan büyük nimettir. Diyoruz ki senin nasihat veren ya sana pirin olacak ya sana şeytan olacak. Ya sana pirler nasihat edecek, Allah yoluna davet edecek. Rabbimin yolunda tabii ki sen talep edeceksin. Talep etmeyene bir şey yok. Talep etmeyene cehennem. Talep edene cennet. Kesin bu böyledir. Allah Celle Celaluhu talep edene Rabbim cenneti nasip eder. Talep etmeyene de cehenneme gider. Bunun arası yok yani. Bunun gayretsiz. Allah Teala ne diyor? Rızkınızı sizin gayretinize bağladım diyor. Yaşama, yeme, içme, giyme, her şey nasibi ve rızkın içindeyse cennet de rızkın içindedir. Allah'ın nimetidir. Size rahmetidir. Ondan dolayı çabasız ve gayretsiz cennet de yok.
Cehennem de yok. İşte amel nedir? Talep etmektir. Unutmayacaksın. Ya Allah Teala'nın yolunda ilerleyeceksin ya şeytanın uşağı olacaksın, şeytanın yolunda ilerleyeceksin. İki seçenek vardır. Ortası yoktur dinde. O yüzden ya sana pirler nasihat edecek, tasavvufa gireceksin, tasavvufta nefsinin hilelerini anlayacaksın. Hile nedir Yunus Emre? Nefsini bilen Rabbini bilir. Çünkü kendinin nerede olduğunu bilir. Ne halde olduğunu bilir. Nefsi emmareler nasıl ortaya çıkar? Maneviyat ilerledikçe. Her ilerlediğin yolda bak oğul şöyle bir hata yaparsın. Böyle bir hata yaparsın. Bunu yapma demekle olur. Ama bunu sana söyleyecek bir pir olmazsa bunu sana mutlaka nasihat edecek ve nasihatı da kötü olacak, seni cehenneme sokacak şeytan veya şeytanın dostları olacaktır. İnsanlar olacaktır. Ne diyor Allah Teala ayet-i kerimesinde? Sen kime dostum dersen seni dostunla yargılarız. Yani bu atasözünde de ne diyor? Sana dostunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Sen ya alimleri, ulemaları, Rabbimin yolundaki iyi kulları, takva ehli kulları dost edineceksin ya da şeytanın yolunda, şeytanın vecibeleri bellidir. Faiz, içki, haram, kumar, fuhuş her şey var. Bunun yolunu tercih edeceksin. Arkadaşlarını o yönde seçeceksin. Arası yok arkadaşlar. Yani cehennemlik yaşayıp cennete girecek insan yoktur. Lakin cennetlik gibi yaşayıp cehenneme girecek insanlar vardır. O da sebebi de bilip bilmeden işlediğimiz kibirler ve şirklerdir. Kibrini yenebilmen için, nefsini yenebilmen için bir pirin kapısına gidip o nefsine bastıracaksın, bastıracaksın. Başka çaresi yok. Allah-u Teala ile kulun arasına kimse girmiyor. Kimse de girmemiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de girmemiş. Sadece ümmeti için dua etmiş, gelenler için dua etmiş ve nasihat etmiş. Meşahilik de bu yoldur. Nasihat yoludur. Nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri namaz kılın, zikredin, doğru olun, yalan söylemeyin, içki içmeyin, kumar oynamayın, faiz yemeyin, haramdan, fuhuştan uzak durun, gözünüzü zinadan koruyun vesaire dediyse aynısını pirler de diyor. O kadar. Yoksa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne dedi? Ey kızım, babanın peygamber olduğuna güvenme. Kalk namazını kıl. Öyle bir gün gelecek ki benim evlatlarıma faydam olmayacak Allah dilemezse. Hangi gündür o ey Resulullah? Mahşerdir. Ondan dolayı iki seçenek var.
Eğer talep ettiniz, o zaman mıymıylığın, mızmızlığında gereği yok. Talep ettiysen pirler sana verir. Aşkı da verir, muhabbeti de verir. Ne istersen onu verir. Yeter ki onun yolunda kal. Allah yolunda ilerle. Çünkü senin istediğini pir vermezse sana şeytan verecek. Şeytana kapılacaksın. Şeytanınki azap olur. Pirinki rahmet olur. Allah ona rahmet izni vermiştir. Rahmet iznini kimseye vermez de merhamet vermiştir. O merhametiyle yaklaşır. Rahman sıfatı ve Rahim sıfatı Allah'a aittir. Celle Celaluhu. Ondan dolayı pirinden geldiğine korkma. Ama şeytandan gelene kork. Eğer talep ettiysen mıymıylığı da bırak. Çünkü yol çetindir. Aşılması gerekir. Aşılması için de azim edilmesi gerekir. Arzu edilmesi gerekir. İstenmesi gerekir. Şimdi herkes ağzına bir seviyorumu, aşık olduğumu doladı. Seviyorsun, aşık oluyorsun. Lakin az bir şeyde su koy veriyorsun. Olmaz. Gerçekten seven insanın, gerçekten aşık olan insanın Allah yolunda gözü bir şey görmez. Eğer gözü başka bir şey görüyorsa ya kendini kandırıyordur ya yalan söylüyordur kendine. Ya kendine aşık zannediyordur ya da kendine yalan söylüyordur. Ondan dolayı gözün bir şey görüyorsa kendini kandırma. Ne zaman gözün aşkından başka bir şey görmez, talibinden başka bir şey görmez, o zaman sen gerçekten aşıklardan yazılırsın. Ha, taklidi iman olduğu gibi aşkın da taklidi vardır. Taklidi aslını getirir. Taklit etmek de güzeldir. Lakin mıymıylanmamamız lazım. Sarılmamız lazım. Allah-u Teala'nın ipi şeriattir. Allah-u Teala'nın ipi Kur'an'dır. Allah-u Teala'nın ipi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'dir. Onun nasihatı sünnetlerdir. Pirlerdir, bu yoldur. Buna sarılmak lazım. Gayreti arttırmak lazım. Mücadele etmek lazım. Canıyla, malıyla, kanıyla. Hiç fark etmez. Allah yolunda mücadele etmek lazım. Ne zaman elini kestiğin zaman, oradan kan aktığı zaman o kan Allah diye zikrediyorsa sen Allah yolunda kanın da demek ki Allah-u Teala'ya feda olmuştur. Ne zaman Allah aşkıyla elini kestin ya da canını yaktıysan, canın yanmıyorsa demek ki sen Allah yolunda O hal sana ulaşmıştır. Devamını getirmek, sarılmak ve o hali kapmamak senin elindedir. Rabbimden istersin, Rabbim verir. Kimi ister vermez. Çünkü onun için hayırlı değildir. Zamanı vardır. Zamanını kollayacaksın. Verdiyse de sahip çıkıp kaybetmeyeceksin. Çünkü unutma, kaybedilenler her zaman geri alınmıyor. Ve son bir sohbetin nasihatı, geçmişten yaşayan gününün kıymetini bilmez, geleceğe de adım atılamaz. Geçmişten yaşamayın, geçmişi geçmişte bırakın, şu ana ve ilerisine bakın ki Allah-u Teala daha güzel rahmetler ve bereketler kapı açsın. Niyetiniz hayır ise hayır bula. Niyetiniz hayır değilse Allah hayra çevire inşallah. Evlilikte de böyle. Ne kazandığına iyi bakacaksın. Dervişlikte de böyle. Sofilikte de böyle. Hem Allah'ın rahmetini isteyeceksin, bereketini, evliyasını isteyeceksin. Hem de ırın kırın yapıp nefis yapacaksın. Yok öyle bir şey. Allah yolunda evliyalardan biri olacaksan nefsi ve arzularını, dünyalık telaşlarını ve kendini geride bırakacaksın. Gözün Rabbimi, gözüm Rabbimin yolunu, şeriat, tarikat, hakikat, marifetullah makamlarına ulaşmak olacak inşallah. Allah-u Teala hepimizi direkt cennete girip Kevser havuzunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin sohbetini dinleyen o makamda olan kullarından eylesin. Ölmeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, ölmeden Rabbimi görenlerden eylesin. Tüm dünyalığı terk edip de Rabbimin aşkıyla Allah diye yanan kalp nasip eylesin bizlere inşallah. El Fatiha'yı salavat-ı şerif.